Hoş geldiniz. Bugün Batman oynayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun oynuyoruz. Mehmet, ne diyorsun oyun için?
Ya iyi oyunlar diliyorum.
Tamam.
Ama ben şunu biliyorum ki sen botsun. Yani iyi oyunlar diliyorum.
Evet arkadaşlar.
Sen bu oyunda çok güzel oynuyorsun. Şaka yaptım bu arada. Çok güzel oynuyorsun.
Tamam.
Yani,
Şu an ben de bir başlayayım.
tamam, bir el oyna abim. Bakalım nasıl güzel oynuyorsun. Bakalım kaçıncı olacaksın. Hadi bakalım. Ben de sana iyi oyunlar diliyorum abi.
Evet. Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakayım cin. Hadi gibi başlıyorsun. Ne, ne diyorsun? Ben cin de oynamam.
King Kong
Cin de arkadaş. Dün de de başlıyor. Neyse ya işte.
King Kong ne lan?
Cin de
O ne be, onu bilmiyorum ha. Ben King Kong'u biliyorum oğlum. King Kong ne?
Cin de. Cin ya. Evet arkadaşlar. Şu an başladı evet. Evet, evet. Mehmet, Mehmet.
Mustafa ağlatayım mı ben seni? Videoda değil misin oğlum?
Evet arkadaşlar.
Niye ses yapıyorsun?
Buradan oynuyoruz arkadaşlar. Bataşçı Yaşamda yandaştan.
Mustafa sen niye rank kasmıyorsun ki? Ha?
Bu işin yandaştan. Zaten git.
Bot. Ay bot diyorum ya yanlışlıkla. Ağzım alışmış ya Mustafa, sen de botsun ya şimdi biraz da.
İnsan boşluğunda.
İşte oğlum ben botum ya.
Hoppa. Bana.
Bakma lan ben fazla.
Ni do ni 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 ni. Ha, bir tane şey dersene. Ni ni no ni do ni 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 no ni do ni.
Açayım mı bir tane şarkı?
As ni no ni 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 no ni ni.
Görev yapmaya gelen var mı? Ben görev yapmaya geldim.
Yok.
Dört aslan vardı işte böyle. Ben insan da doğrusun konuşuyorsun dedi. Ya ya. Bak asas. Aşağıda ya. Ya ya. Bismillah. No. Ni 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 ni. Şu şu ya. Uf ya, dönüşe düştüm arkadaşlar.
Sina.
Şarkı kısa ya, bitiyor hemen.
O zaman başta sayacağız. Benim için. Hı hı hı.
Üstünde adam yok.
Ben de M yedi aldım.
Var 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 var.
Aa.
Adam var, adam var, adam var.
Hı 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 hı.
Adam var, adam var, adam var.
Hı.
Oo, lan keselim var ya, ne kadar zor biliyor musun? Güzel.
Mark öldü mü?
Nasıl aldın?
Mehmet. Dört öldü. Mehmet bak. Mehmet.
Lan ne oldu?
Dört.
Ok.
Dört diyor dostum. Ya. Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı hı.
Var mı?
Hı hı. Ya.